Selamlar millet, Fenerbahçe Teknik Direktörlük kariyerimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer sorarsanız benim teşekkür ederim. Bugün teknik direktörlük kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde ilk iki maçta ne kadar güzel başlasak da maalesef Adana beraberliği ve Gent mağlubiyeti bizi biraz üzmüştü. Bugün inşallah dörtte dört yapacağız ve artık sezonun son oyuna gelecek bölümde geçiş yapmış olacağız. Hedefimiz tabii ki konferans liginde kupayı kazanmak. Ligde de olabildiğince galibiyetlerimizi alıp olabildiğince yukarıda bitirmek istiyoruz. Galatasaray maalesef biraz fazla puan farkı açtı bize. Bir mucize olabilir. Niye olmasın? Bir tökezlerler, bir şey olur. O yüzden olabildiğince yine arkalarından emin adımlarla gitmeye çalışacağız. Eğer ki videolar hoşunuza gidiyorsa ve like atmayı unutuyorsanız hemen şimdi unutmadan bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Eskiden yaptığımız gibi yine videolara like hedefi koyalım ve bu videonun like hedefi elli like olsun. Like'lara baktığınızda elli like gelmemesi hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Abone değilseniz, isterseniz videolar hoşunuza gidiyorsa abone de olabilirsiniz. Katıldan destek olan herkese de şimdiden çok teşekkür ederim. O zaman bu bölüm fazla uzatmadan hemen maçlarımıza başlayalım. Karagümrük maçımız var. kırk ikide puanları var, fena değiller. O yüzden ciddiye almamız gereken bir maç. Hemen maça geçelim. Evet, Karagümrük deplasmanındayız maça. Onlar başlıyor. Umarım kazanan taraf biz oluruz. Haydi bakalım. İlk dakikadan etkili geliyorlar. Lasagna ortasını açtı. Ferdi vuruyor topa. Orada çıkartma Szymański. Yakalar mısın? Yakaladı. Attı pasını ama onlara gidiyor top. Şukurov. Dikkatli olalım. Döndü verdi. Uğur. Uğur'un pası Ciko ayak koydu. Becao. Onlara gitti top. Neyse ki faul yapıyorlar bizi. Fred topla buluştu. Fred'in pası Szymański'ye. Offside sanırım. Maalesef offside. İsmail kaydı, aldı topu. İrfan Can'la geliyoruz. İrfan Can Kahveci. Yukarıda Dzeko var. Ona doğru güzel bir pas. Edin Dzeko topla buluşan isim. Dzeko geriye dönmek istedik, dönemedik. Şukurov. Djiku yaptı müdahaleyi, topu kazandık. Şimdi Szymański ile atağa çıkan taraf biziz. Orada çok eksiyiz. Ferdi koşuyor. Ona doğru attık. Orada müdahale var. Rohden'le geliyorlar. Ferdi bastı, kazandı. Bravo Ferdi. Orada pasımız, Allah'ım ya Rabbim ya. Her pasıma değiyor adamlar. İnanılır gibi değil. İyi geliyorlar yine. Dikkatli olalım. Şimdi Rohden'de top. Rohden geçiyor herkesi. Rohden saklıyor. Allah Allah. Alamıyoruz abi top. Şukurov bıraktı Lasagna. Lasagna vurdu. Bekao'dan sekiyor top. Attık pasımızı. Sakince çıkalım şimdi. Szymański. Dzeko aradan bıraktı Szymański. İyi geliyoruz. Haydi gol olsun bu. Orada Sebastian Szymański bekledi. Verdi pasını Dzeko. Edin Dzeko vurdu. Yandan dışarıda. Ferdi vurdu kafayı. Szymański de vurdu. Şimdi Ferdi hemen oynadık Dzeko'ya. Tadic'in koşusu var. Ona atmadık. Dzeko iyi geçti. Verdi pasını Fred. Oradan gidelim Fred. Bekle. Fred sakin olalım. Oynadı İsmail. Onun pası tekrar Fred. İnanılmaz kapanıyorlar. O yüzden temkinli oynamalıyız. Tadic attı. Dzeko'ya geçmiyor. Ve ilk yarı sıfır sıfır sona eriyor. Yani attığım her pasa dokunuyor adamlar. Paslarımın hiçbiri geçmiyor. Daha garanti oynamamız lazım. İkinci yarıyı kazanmamız lazım. Uğur bıraktı Rohden'e. Ferdi kapat orayı. Pas geldi Şukurov.
Onun pası Uğur. Djiku yaptı yine. Bravo. Mendes'le atağa çıkan taraf onlar. İsmail dokundu. Bu maç resmen sırf onların ataklarını izledik. Yani biraz atak yapmamız lazım. Szymański attı pasını Ferdi. Onun pası Fred. Fred'in pası geçti sonunda. Edin Dzeko vurdu. Bu sefer de kaleci kurtarıyor ya. Korner kullanacağız. İlk defa son pasımız geçti. Onu da kaleci kurtardı. Ortamızı açtık. Edin Dzeko üstten dışarıda. Biraçi bıraktı. Oosterwolde koydu ayağı. Şimdi Ryan Kent'le atağa çıkan taraf biziz. Haydi Kent. Ivan da koşuyor orada. Ivan içeriye doğru. Haydi Ivan. Attık. Geçmedi. Kent kaydı aldı. Pası Ivan. Vur oğlum. Vurdurmuyorlar. Vurdurmuyorlar. Djiku attı geçmiyor. Allah'ım deli olacağım. Paslarımız geçmiyor ya. Oosterwolde bastı. Kent. Şimdi Ivan. Orada koşan kimse yok adam akıllı. Ivan sakladı. Atalım şuraya doğru. Sonunda geçiyor pas. Kent. Emre Mor. Emre'nin pası. Fred. Yapıştır, Fred olmadı. Emre indirir mi, indiremiyor. Ya bu oyun beni deli edecek gerçekten ya. Fred. Emre Mor'a doğru attık. Emre çaprazlı. Emre vurdu. Sekiyor top. Emre Mor işte bu be. Sonunda lan. İşte bu ya. Emre Mor. <laughs> Abi maç içinde attığım hiçbir pas geçmez mi ya? Dakika başı ayak koyuyorlar falan ama seksen dokuzda atıyoruz. Sonunda ya. Deli ettiler resmen beni. Şurada vurduğumuzda ilk başta geçmedi. Yine adama çarptı. Kaleciye gitmiyor toplar. Emre Mor ama nefis vuruyor topa. Aslanım benim be. on numara gol. Ve maç bitiyor. Karagümrük deplasmanında inanılmaz zorlandım ama burada galibiyeti alıyoruz. Eh, üzülün şimdi. Attığım her pasa ayak koyuyorlar. Yerden havadan fark etmiyor. Kafayla zıplıyor, ayakla dokunuyor, kayıyor ediyor. İnanılmaz bir maçtı ya. Ama Emre Mor iki deneme bir gol. İşte bu. Evet, bir sonraki maçımız çeyrek finalde Gent'e karşı olacak. İlk maçı maalesef kaybettik. O maça geçmeden Süper Lig'deki duruma bakmak istiyorum. Evet, Süper Lig'deki puan durumu bu şekilde. İkinciyiz. Lider Galatasaray. Yani on puan fark var. En az yedi puanlık bir kayıp yaşamaları lazım ki bir şekilde onlarla mücadele edebilelim. Ama tabii zor gözüküyor. Bakacağız duruma göre elimizden geleni yapacağız. Bizim şu anki hedefimiz Konferans Ligi. Kadroları yine bu şekilde. Umuyorum ki kazanan taraf, turu geçen taraf biz oluruz. İsmail yerine Crespo'yu koyalım. Yedeklerden de şu Lincoln'u alalım. Lincoln'u değerlendirmek istiyorum. Burada dursun, duruma göre Lincoln de girer. Kadıköy'deyiz. bir sıfır geride olmamızın bir önemi yok. Çıkacağız. En az üç dört atıp turu geçeceğiz diye düşünüyorum. O zaman hemen maça geçelim. Evet, maça Dzeko'nun vuruşuyla biz başlıyoruz. Başarılar Fenerbahçe. Umarım kazanan taraf biz oluruz. Tadic, Fred de orada bizimle beraber geliyor. Tadic'in pası Fred. Szymański de içeride. Haydi Fred. Girdi içeriye doğru. Fred çevirdi. Seken top, Dušan Tadic vurdu, olmadı. Alamıyoruz orada topu. Aşağıda büyük boşluk vardı. Jordan'a doğru pas. Kums.
Tekrar Jordan oynadı. Jordan'ın pası. Fernandez Parro. Becao ayak koydu. Kazandık. Crespo. Şimdi orada Kent'e doğru attık. Ryan Kent'le geliyoruz. Kent. Hızlı bir oyuncu. Dzeko ve Szymański içeriye doğru giriyor. Kent de girdi içeriye. Kent çizgide sürdü, çevirdi. Dışarıdan çeviriyor. Kuipers de geliyorlar. İyi geldiler. İyi boşluk buldular. Kuipers geriye doğru bıraktı. Nario. Şimdi Ferdi ile basmaya gittik oraya, alamadık. Nurio tekrar. Onun pası Kuipers. Abi. Bir şut geldi. Livakovic kurtarıyor da. Ne rezalet bir kurtarış ya. Çok kötü bir şut. Onu nasıl çeler abi? Şuna bak. Üstüne geliyor be. Ya üstüne geliyor ya. Buradan çıkmamız lazım. Orta geldi içeriye doğru. Crespo vurdu. Seken top. Szymański aldı. Bir müdahale. Hocam kart yok mu? Aa, faul bile vermedi adam. Ryan Kent şimdi orada boşluk yakalamış olabiliriz diyecektim. Hemen döndüler. Kent'in pası. Osayi Samuel. Osayi ile geliyoruz. Haydi Osayi Samuel. İyi gidelim. Szymański girdi içeriye. Ortamızı açtık. Sebastian Szymański vurdurmadılar. Dzeko vurdu. Sekiyor yine kaleciden. Allah'ım ya. Olacak iş değil. Fred bastı, kazandı. Şimdi orada Dzeko'ya attık. Dzeko sakladı. Edin Dzeko. Szymański'nin koşusu vardı. Ona doğru pas. Sebastian Szymański. Müdahale var. Hocam faul falan yok mu? Ryan Kent vurdu, işte bu. Ryan Kent. Adamsın be. Uzun zaman sonra ilk on birde yer verdik ona. Nefis bir gol Ryan Kent'ten. bir bir oluyor toplam sonuç. İşte bu. Burada Szymański. Güzel bir pas. Kent de nefis vuruyor. Harika bir gol. Şimdi her şey eşit. İkinci yarıda golleri atıp turu geçme zamanı. Ve bu golle beraber ilk yarı bitiyor. Umarım ikinci yarıda kazanan taraf biz oluruz. Fernandez Parro. Dikkatli olalım. Buralar tehlikeli bu oyunda. Bak bak bak. Allah'ım yarabbim, faulmüş. Adım kadar eminim biz buradan gol yiyeceğiz. O yüzden hemen şuraya adam götüreceğim. yüzde yüz gol yiyeceğiz bu arada. Şut geldi. Djiku. Vallahi götürmesek gol yiyorduk ya. Abi her bir oyunda bütün frikikler gol mü olur ya? İnanılır gibi değil. Bundan sonra hep adam götüreceğim ben oraya. Şimdi bu arada Ferdi ile çıkıyoruz. Kent'e attık. Ryan Kent bekledi. Verdi Szymański. Hemen oynadık. Eden. Dzeko. Ne oldu? Offside. Ulan penaltı sandım bir an. Offside'den Kent'e. Kent döndü. Şimdi attı pasını Szymański'ye. Sebastian Szymański. Onun pası Ryan Kent. Kent gir içeriye. Ryan Kent! Ah be, yandan dışarıda. İyisin iyisin. Bravo Kent. Adamsın. Fernandez Parro şimdi bıraktı. Orban. Yine Fernandez Parro. Ceza sahamız içinde dolaşmayın. Fred orada bastı, kazandık. Fred'le geleceğiz. Haydi Fred. Attı Dušan Tadić'e mi King'e? King'in pası Fred'e. Fred hızlı bir oyuncu. Szymański pas istedi. Tadić'e attı. King. Fred. Bekle bekle bekle. Orayı iyi değerlendirelim. Crespo kaldırdı şimdi. King'e doğru offside'miş zaten. Alalım. Güzel. Dušan Tadić. İn çizgiye Tadić. Ortamızı açacağız. Orta geldi. Szymański!
Sebastian Szymanski. Dakika seksen altı. Kafayı koyuyor Szymanski. İşte bu. Sebastian Szymanski be. İşte bu. Burada Dušan Tadić. Güzel indi çizgiye. Nefis orta. Szymanski'nin kafası. İşte bu. Abi çok zorlandık yine ya. Bütün maçlara çok zorlanıyoruz ama neyse ki Szymanski vurdu, golü attı. Evet. Artık yarı final için son beş dakika. Güzel şekilde zamanı geçirmemiz lazım. Gol yemememiz lazım. Burada hedef yarı final. Haydi kapıyı araladık. Ferdi kazandık. Şimdi bir kere daha geleceğiz. Ferdi'nin ara pası orada Ryan Kent'e. İşi bitirebiliriz. Ryan Kent indi çizgiye, çevirdi pasını. Orada ters bir vuruş yan ağlarda. Korner kullanacağız. Topun başında Ryan Kent var. Korneri kullandık. Rodrigo Becao işi bitiriyor. Fişi çekiyor Rodrigo Becao. Deplasmanda yenilebiliriz ama Kadıköy'de o iş bize sökmez. üç sıfır. üç sıfır oluyor maç. Taraftar coşuyor. Yarı finale çıkıyoruz. İşte bu. Burada Kent'in ortası. Rodrigo Becao alıştığımız kafalarından. Nefis vurdu. İşte bu be. Yarı finaldeyiz. Ve maç bitiyor. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde yarı finalde. Oh be. Vallahi var ya, rahatladım. Güzel oldu. Şimdi şuna bir bakalım. Puan durumundan Konferans Ligi'nde kiminle eşleştik? Kim geliyor? Kulüp Brugge geliyor. Yani evet, son dört takım bence hepsi eşit. Yani Kulüp Brugge'u geçmemiz lazım. Finalde de ben Rangers'ın geleceğini düşünüyorum. Öyle hissettim bir an. Kulüp Brugge'u geçtiğimiz süreçte bence Rangers'la eşleşeceğiz. Diğer yerlerde durumlar nasıl? <laughs> Oha! Şampiyonlar Ligi gibi bu ne? Avrupa Ligi, Liverpool, Porto, Paris ve Real Betis. Dehşet bir yer olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde de Bayern, Newcastle, Arsenal, Real Madrid. Yani üç yerde de bence güzel eşleşmeler var. Galatasaray maçını yaptı, yine kazandı. Yani herhalde bunlar daha bu saatten sonra puan kaybetmezler. O yüzden biz ikinciliğimizi koruyalım. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde olalım. Evet, bu maça böyle bir kadroyla çıkacağız. Tadic biraz yorgunluğu dinlendirelim dedik. Zaten artık ligin sonuna yaklaşıyoruz. Kayserispor'a karşı iç sahada maçımıza geçiyoruz. Evet, artık sezon sonuna yaklaşırken burada sezonun da son maçlarında rakibimiz Kayserispor. Biraz da artık gelecek sezonun planlamalarına başlamamız lazım. O yüzden Dušan Tadic ve Edin Dzeko'yu bu maçı on bire koymadım. Gelecek sezon onlar olmadan bir sezon olacak çünkü. Bu arada Szymanski burada orada olmadı ama yani olabildiğince onlarsız olmaya da alışmamız lazım artık maalesef. Belki içlerinden birinin bir rijenini alabiliriz. Yani Tadic'in veya Dzeko'nun rijeni güzel olur bizim takıma. Onu da geliştirmiş oluruz. İleride nasıl olduğunu görürüz. Ama onlara gelecek sezon bakacağız. Şimdi burada Ferdi dokundu, kazandık. Bravo Ferdi. Kent, Ivan'ın koşusu var. Ona doğru attık. Ivan Ferguson oradan çıkar mısın? Ivan Ferguson oradan güzel çıktı. Pasını attı. Fred'e çarpıyor pas. Şimdi Thiam ortasını açtı. Bir kafa Karol'den. Becao vurdu. Onlara sekti.
Saçma sapan bir gol. Bir tane gerçekten şöyle adam akıllı helal olsun diyeceğim, gol yemiyoruz ya. B K O nereye vuruyor abi mesela? Burada B K O'ya çarpıyor top, sonra pas atıyor. Kötü bir gol. Kötü bir gol abi. Hiç yok. Bizim defansa yakışmıyor. Gelecek sezon ben defansa hamle yapacağım. Oyunda Djiku ve B K O'yu beğenemedim. Kent attı Ivan Ferguson'ı. Ivan. Şimdi orada bekleyelim. Güzelsin Ivan. Oradan vur oğlum. Ivan Ferguson vurdu. Seken top. Ona Szymański yetişemiyor ama korner. İrfan topun başında, ortamızı açtık. Rodrigo Becao. <laughs> Becao'yu çok beğeniyorum. <laughs> Adamı kötü dedik. Burada gol attı. Herif forvetten fazla gol atıyor kafa gollerinde. Helal olsun. Ama defans anlamında biraz yavaş kalıyor oyunda. Güzel gol. Güzel gol. Carlos Mane geriye doğru döndü. Karol. Orada Karol verdi pasını yine Mane'ye. Mane geçti verdi. Aka. Orada alamadık. Karimi bıraktı. Ramazan. Ferdi bas oğlum. Bravo Ferdi. Şimdi çıkıyoruz. Ferdi'nin pası Ivan Ferguson. Kent yukarıda koşuyor. Ona doğru attık. Ryan Kent'le geliyoruz. Haydi Kent. Kullan hızını. Ryan Kent iyi girdi. Bekleyelim. Kent geçti. Verdi. Szymański vurdu. Kaleci kurtarıyor. Yine ortalayacağız. İrfan ortaladı. Rodrigo Becao vurdurmadılar. Seken top. Bir daha attık. İrfan. Bu sefer dışa döndü. Kent. Onun pası Fred. Vursun Fred. Kaleci Bilal. Bilal abi. Yine çıktı karşımıza. Başladı kurtarışları. İrfan ortaladı. Rodrigo Becao yandan dışarıda. Evet, ilk yarı bir bir sona eriyor. İkinci yarıda umarım gollerimizi atarız. Galibiyeti alırız. Ligde puan kaybı yaşamadan ikinciliği korumamız lazım. Ryan Kent attı. Ivan Ferguson. Ivan döndü bekledi. Onun pası İsmail. İsmail'den Szymański. Szymański'den nefis ara pası. Ivan Ferguson. Ivan Ferguson. Gelecek sezon çok iş yapacak Ivan Ferguson. Sinyallerini veriyor. Burada da golünü attı. Gitti. Kameraya da yumruklarını attı. Bravo Ivan. Szymański'nin pası. Ivan Ferguson'ın golü burada. Çok güzel bir gol. İşte bu. Mehmet Yam aşağıda Ramazan. Ona doğru oynadı. Ferdi önünde Ramazan'ın. Ramazan'ın pası Malatyalı. Orada Ryan Kent bastı kazandı. Ryan Kent'e helal olsun be. Bütün sezon adamı oynatmadık. Geldi burada şovunu yapıyor. Şimdi pasını da attı Ivan Ferguson. Ivan iadeyi ziyaret mi geliyor? O da Szymański'ye yapsın asisti. Sebastian Szymański vur be oğlum ya, vurmadı. Ramazan'la geliyorlar yine. Ramazan ortaladı. Arkada Osayi vuruyor kafayı. Emre Mor. Onun pası şimdi Osayi Samuel. Haydi Osayi, iyi gidelim, iyi çıkalım. Orada Szymański de koşuyor. Szymański'ye attık. Sebastian Szymański bekledi. Dönmek istedi, dönemedi ama Szymański yavaş yavaş toparlanıyor. Formunu yakalıyor. Mane bıraktı. Aka.
Akah'ın pası Karimi. Onun pası bir şut. Livakovic kurtardı iki hamlede. Szymański'den Osayi hemen bir pas. Osayi Samuel'le geliyoruz. üçe atalım, rahatlayalım. Puan kaybı olmasın. Çevirdik. Ivan Ferguson vurdu, defanstan sekiyor. Defansta bu arada boş yakalandık ama Ryan Kent geldi yine topu kazandırdı ve burada maç bitiyor. İç sahada Kayseri'ye karşı iki bir galip geliyoruz. Evet, ligin sonuna gidiyoruz. Haydi Galatasaray, bir puan kaybı yaşa. Burada otuz dörde otuz dört maçlar puan kaybı yaşamıyorlar. Ligde on puan fark nasıl yedik biz ya? Kadroya bakalım. Szymański bu arada seksene gelmiş. Bravo Szymański. Onu kendi mevkisine çektik. Orta saha yapacağımız seksenlik bir transferle orta sahamız tamamen seksen olacak. Ferdi de seksene gelir yakında. Böyle Alanyaspor maçına geçeceğiz. Umarım Galatasaray bu maçta puan kaybı yaşar. Gelecek iki üç maçta puan kaybı yaşasa da son maç formalite olmak yerine heyecanlı bir maç olsa. Şimdi hemen burada maça geçiyoruz. Uzatmaya gerek yok. Umarım kazanan taraf Fenerbahçe olur. Maça Ivan'ın vuruşuyla biz başladık. Başarılar Fenerbahçe. Dušan Tadić topla buluştu. Emekli olacak olmasına gerçekten üzüldüm. Bir sezon daha Tadic'i kullanmak isterdim çünkü. O yüzden belki Tadic'in rejenini alabiliriz. Yani sol kanatta ve orta sahada çok işimize yarar. Burada Tadic ortasını açtı. Arka direğe gitti. Alamadık. Fred indirdi. Orada hocam penaltı yok mu? Yokmuş. Orta geldi. Arka direkte Carlos Eduardo. Çok boş bıraktık. Kafayı attı. Dar açıdan golle buluşuyorlar. İşte gol böyle geldi. Güzel bir orta. Mert Müldür. <laughs> Stoperde ne yapıyorsun lan? Bomboş bırakmış adamı. Ferdi attı Tadic'e. Tadic'ten de yine Ferdi'ye alıştığımız paslaşmalar. Ferdi ile geliyoruz. Ivan içeride. Ferdi çekti topu. Döndü verdi. Ivan Ferguson vurdu. Sekiyor top. Ryan Kent tamamlar. Ryan Kent. Sezon sonunun kahramanı. Harbi öyle oldu adam. Ferdi burada güzel pas attı. Ivan'ın şutu olmadı. Ama Ryan Kent tamamlıyor. Kent'i gelecek sezon sık sık kullanmayı düşünüyorum. Çok maşallah harika oynuyor adam ya, helal olsun. Şimdi pas geldi. Anderson. Djiku orada kapamaya çalışıyoruz. Pas Hayder Gonay. Richard. Richard'ın şutu İsmail'den sekti. Korner. Orta geldi içeriye doğru. Fred'in kafası. Szymański aldı. Şimdi Sebastian Szymański ile geliyoruz. İleride Tadic var. Szymański kendi gitti. Oradan da geçer misin Szymański? Harika gidiyor Szymański. Arka direkte desteğe gelen kimse yok maalesef. Girdi, çevirdi. Ivan Ferguson vurdu. Yine defanstan sekiyor ya. Anderson'un pası. Corona. Aman aman oy! Deli etti adam beni orada. Bak bu harbi güzel goldü işte. Harbi güzel goldü. Dehşet bir çalım yedim. <laughs> Burada önce sola çekti topu. Sonra bir sağ yaptı. Ondan sonra da güzel bir gol attı. Helal olsun adama. Bir daha izliyoruz. Harbi güzel.
Livakovic de fake yemiş. Adam sola vurdu, sağa uçtu Livakovic. Olsun. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucunda iki bir gerideyiz. İkinci yarı en az iki gol atıp gol yemeden maçı bitirmemiz lazım. Haydar Gonay orada ceza sahasının içinde geziyor dolaşıyor. Fred bastı, alamadık. Yo. Oo, ilk defa dışarı attılar. Yapay zekanın bir şutu uzun zaman sonra dışarıya gitti. Helal olsun. İyi geliyorlar. Anderson'un şutu Livakovic kurtarıyor. İçeriye çevirse net gol, çevirmedi. Burada Dzeko'yu alalım. Hala iki bir gerideyiz. Dakika oldu yetmiş. Biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Joao Novais. Tecatito geçti, verdi pasını. Güneş. Ryan Kent kazandı. Kaydılar, aldılar. Bir şut. Defanstan sekiyor. Fer, vurdurmayalım. İsmail kazandı. Şimdi orada Kent. Dzeko bekledi. Kent koşuyor. Ona doğru attık. Ryan Kent çıkamadı oradan. Dzeko orada boşluk var, Mert Müldür. İyi geldik. Mert saklar mısın? Mert saklayamadı. Kontrol bile edemedi top. Szymański. Topla buluşan isim. Sebastian bekle. Orada döndü. Ne yapacak? Szymański iyi sıyrıldı. Kendi gidiyor. Szymański. Szymański. Nefis gol. Sebastian Szymański. Helal olsun dedim, toparlanıyor dedim. Kendine çeki düzen verdi. İyi oynamaya başladı. Ne güzel çıktı be oradan. Burada nefis çalım. İyi girdi. İki kişi arasından da şutunu çekti. Golü attı. Bravo. Emre. Oynadı Szymański. Sebastian bekledi. Verdi. Yukarıda Mert Müldür. Mert. Bekleyelim. Szymański istedi topu, attık ona. Orada Szymański baktı kaleye. En sevdiği yerler. Szymański olmadı. Bir daha. Bir daha deneyelim. Son şansımız. Bıraktık. Emre Mor çeviriyor. Orada Ertuğrul aldı ve maç bitiyor. Kadıköy'de iki iki berabere kalıyoruz. Evet, ligde puan farkı daha da fazla açıldı. Galatasaray yine kazanmış maçını. Artık bu saatten sonra şampiyonlar. Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Ligdeki zaten son üç maç. Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti. O yüzden bizim için en önemlisi gerçekten dediğim gibi Konferans Ligi'nde kupayı kaldırabilmek. Yani gelecek bölümdeki buradaki bütün maçları yaparız. Hatta olmadı Süper Lig'deki bazı maçları simüle ederiz. Bir iki maç belki simüle edebiliriz finale kalırsak. Gelecek bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ondan sonra yeni bir sezona başlıyoruz ve kendi transferlerimizle beraber Fenerbahçe'yi umarım Şampiyonlar Ligi'nde iyi yerlere getirmeye çalışacağız. Bu video bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.